Orada e, bir İsrail angajmanı var e, ve Güney Kıbrıs'ta bir şey pişiriliyor. Bu radarınızda değil mi?
Ya baştan beri radarımızda bunu biz e, çeşitli vesilelerle, özellikle Gazze Savaşı başladıktan sonra biz e, gündeme getirdik uluslararası ortamlarda. E, Kıbrıs biliyorsunuz e, Gazze'deki soykırıma ev sahipliği yapan bir iki ülkeden biri oldu.
Maalesef.
Şimdi bu imajını lojistik hub'a çevirerek düzeltmeyi e, düşünüyorlar. E, yani inşallah günahlarına kefaret olur. Yani şimdi insani yardım şeyleri yaparak ama hı hı. Kıbrıs biliyorsunuz orada kalkan uçaklar çok fazla Filistinlinin hayatını kaybetmesine sebep oldu. O günahı nasıl ödeyecekler, o işbirlikçiliğin nasıl altından kalkacaklar bilmiyorum. Zaten şu anda Rum kesimi biliyorsunuz İsrail'den silah alıyor. Aşırı bir silahlanma içerisinde. Bu silahlanma psikolojisinin kendilerini yanlış bir harekete sevk etme riski de var. Çünkü her zaman için e, popülist siyasete dayalı maceracı politika izleme potansiyeli olan insanlar var. Yani karşımızda e, akil, sağduyuyla düşünen, hikmetli düşünen, yani Türk-Yunan geleceğine inanan adada, yani bir vizyoner yaklaşım üreten hikmet sahibi insanlar yok. Yani e, maalesef e, ben biraz silahım olsun ne yapacağım biliyorum şeyinde. Halbuki
Peki bir delilik yaparlarsa?
ya şöyle e, ya ben bunu söylemek istemiyorum. Silah bizim işimiz. Yani bu, bu bunlar hiçbir zaman için savaşmış. Yani bu, bu konuları akllarından bile geçirmemeleri lazım. Ya böyle bir konu yok. Böyle bir konu yok. Yani e,
Zaten direkt kendi akıllarına geçirmiyorlar. İşte İsrail'in bir gazı var.
yani şöyle birileri bunlara bir ara şöyle bir akıl verdi. Dediler ki ya biz Doğu Akdeniz'de İsrail'de yanımıza alıp bir askeri pakt oluşturursak yani Türkiye'yi çevreleme politikası izleriz. Buna başka bir takım Arap ülkelerini de katmak istediler. Bu iki bin on sekizden itibaren inşa edilmeye başlanan bir politika. Cumhurbaşkanımız bunu gördü. Biz bunun birçok kısmını Arap ayağını diplomatik yollarla falan çözümledik. Çok şükür bir sıkıntı yok. Ya bundan sonra gerek kalan ayağında da biz farkındalığı ortaya koyduk. Biz deşifre ettik. Böyle bir hamle var, böyle bir birliktelik çabası var ve biz bu birliktelik çabasını görüyoruz. Biz bununla ilgili uluslararası gerekli mercilere uyarımızı ve kayda geçirmelerimizi yaptık. NATO'ya kayda geçirmemizi yapıyoruz. Avrupa Birliği'ne kayda geçirmemizi yapıyoruz. Bakın burada çok haince bir niyet var.
Düşünce var.
Biz bunu görüyoruz. Bunun emareleri var. Lütfen bu muhataplarla konuşun. Bu türden maceracı yaklaşımlardan vazgeçsinler. Yani bu kimsenin lehine olan şeyler değil. Bizim amacımız her zaman için Ekonomik işbirliği yapalım, ticari işbirliği yapalım, daha fazla teknolojik işbirliği yapalım.
Bölgesel kalkınma.
Yani e, Yunanlılar Türkiye'ye geliyorlar, Türkler Yunanlar Yunanistan'a gidiyorlar. Yani çok büyük rekor rakamlarda Yunan adalarına en fazla giden turistler, Türkler. E, Kıbrıs Rum kesimiyle Türk kesimi arasındaki etkileşim daha fazla olsun, daha fazla sınır kapısı açalım, daha fazla gidiş geliş olsun. Yani e, hem Cenevre'de hem New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin ev sahipliğinde yaptığımız toplantılarda biliyorsunuz Rum kesimi başkanı buradaydı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanı Sayın Tatar e, ve garantör ülke olarak biz e, Yunanistan ve İngiltere e, ve Genel Sekreter iki defa bir sene içerisinde bir araya geldik. Orada da biz çok yapıcı davrandık. Yani bizim yapıcı davrandığımızı Sayın Genel Sekreter New York'ta Cumhurbaşkanımızla buluştuğu zaman kendisine de söyledi. Yani Türkiye heyeti Sayın Fidan geldi, gerçekten yapıcı davrandı ama diğer taraftan çok fazla bir şey alamıyoruz diye. Yapıcı davranmak her zaman için bizim kendimize olan güvenimizi gösteriyor. Bizim liderliğimize olan güvenimizi. Ama burada e, tekrar ediyorum, biz olayları takip etmede, farkına varmada, gerekli senaryoları yapmada hiçbir sıkıntımız yok. Çok şükür tedbirleri almada. Ama birinci yaklaşımımız, lütfen daha fazla zaman kaybetmeyelim. Türkiye-Yunanistan ezeli barışı e, Ege Denizi'nde mümkün. Gelin bunu e, mümkün kılalım. E, Akdeniz'de bu mümkün. Bunu da mümkün kılalım. Kıbrıs adasında Türklerin ve Rumların eşit, egemen, ortak huzur ve yaşamı da mümkün. Bunu da mümkün kılalım. Evet. Yani mesajımız bu. Ee, İnşallah karşılık bulur. İnşallah ben e, yani Yunanistan'da seçimler olmadan e, böyle bir karşılık e, bulma eylemi devam ederse e, iyi olacağını düşünüyorum. Yoksa her bir muhalefet milletvekili e, mevcut hükümetten Türkiye ile ilgili bir hesap soruyor diye Türkiye'nin aleyhine konuştuğunuz zaman e, yani bir günde cevabını alırsınız.
Alırsın. Bu kadar basit.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.